Cömert Nötr. Ayak yalama falan yok. Git fetişlerini başka yerde yap.
Yoksa Duymadın Mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz.
Let's go!
Okul denilince aklınıza sıradan sınıf ve dersler geliyorsa birazdan izleyeceklerinizden sonra bakış açınız tamamen değişecek.
Derken Raid Shadow Legends.
Hamburger Üniversitesi'nden mağara okula, yüzen sınıflardan sığınak okula kadar hepsi burada.
Fallout Shelter bu. Oyun... He, Fallout Shelter gene o an. Boş ver, sus tamam. Kafam Fallout New Vegas'tan sonra buna gitti.
Hazırsanız başlıyoruz.
<clears throat> Ama gene Fallout karakteri geldi. Acaba doğru bir gönderme mi yapmıştım? Türkiye yok. Türkiye'de inanılmaz bir okul değil mi Türkiye'deki okullarda?
7 numara Abo İlköğretim Okulu. Listeye ilginç bir okulla başlıyoruz. Burası Amerika'nın New Mexico eyaletinde bulunuyor. Okulun tamamı yerin altına inşa edilmiş.
Abo.
Normal zamanlarda okul olarak kullanılıyor ama aynı zamanda da bir sığınak. 1962 yılında Rusya ile olan
Soğuk Savaş'ta yapılmış tabii ki de.
sorunlardan dolayı önlem olarak inşa edilmiş. İçeride dezenfekte duşları, mahzen ve su kuyuları bulunuyor. Burada öğrenci olmak sizi Fallout oyununda gibi hissettirebilir. Bahçe, kütüphane ve yemekhane gibi alanların tamamı yerin altında gizli ve halen aktif olarak kullanılıyor.
Bir dakika, insan okuyor mu orada gerçekten?
Siz böyle bir yerde okumak ister miydiniz?
Shit.
6 numara Elf Okulu.
Aha.
Büyüyünce ne olacaksın sorusuna bu okuldaki öğrencilerin cevabı net. Elf.
Ne?
İzlanda'da bulunan bu okul, kültürleri ve ülkelerinde yaşadıklarına inandıkları 13 farklı elf türü hakkında eğitim veriyor. Yerel halk elf denilen yaratıkların varlığına inanıyor ve bu kültürü yaşatmak istiyorlar.
He carried the board with his colleagues.
Elfler insana benziyor ama insanlara gözükmüyorlarmış. Böyle söyleyince bana daha çok 3 harflileri anımsattılar ama neyse. Bu okuldan bugüne kadar 9000 kişi mezun oldu ve bir elf uzmanı olarak diploma aldılar.
Bizde de din dersi var, aynısı, ne farkı var?
Nerede iş buldukları ise meçhul.
Zuyo hoş geldin. Teşekkür ederim.
5 numara Hamburger Üniversitesi. İsminden dolayı şaka olduğunu sanabilirsiniz. Ama Hamburger Üniversitesi kendi alanında oldukça kabul gören bir okul.
Ne?
Bu üniversite McDonald's'a ait. Okulda sandığınız gibi nasıl hamburger yapılır diye öğretilmiyor. Öğrenciler mezun olduklarında fast food dünyasında yöneticilik gibi yüksek mevkilerde çalışabiliyorlar. 1961 yılında kurulan ana kampüs Amerika'da bulunuyor. Ama dünyanın farklı ülkelerinde de kampüsleri var. Tokyo, Londra, Sydney, Münih ve Şangay gibi. Ve inanmayacaksınız ama bu üniversiteye kabul edilmek Harvard'a girmekten daha zor.
Piporan Hamburg Üniversitesi'ne. Ne?
4 numara
O kadar da değildir ya.
Yakutya Göçebe Okulu.
O kadar da zor değildir ya.
Türkiye'de de SCP varmış, fark etmediğiniz bir anda ölebilirsiniz.
Var ki zaten SCP Türkçe şeyi de var senin direkt.
Hem kamp yapmak hem de okula gitmek ister miydiniz?
Şu ODTÜ'den daha zor Hamburg Üniversitesi'ne girmek yani.
İşte doğadan kopamayanlar için güzel bir okul.
Ya.
Bu okul Yakutya denilen Rusya'nın Kuzeydoğu Sibirya'daki en büyük bölgesinde bulunuyor.
Çok soğuk değil miydi orası?
Hava şartlarından dolayı buradaki çocuklar tüm sene ailelerinden uzakta yatılı okullara gitmek zorundalar. Buna bir çözüm olarak onlar da çadır okulları bulmuşlar. Göçebe kültürde yaşayan bu insanlar gittikleri her yere çadır okulları da götürüyorlar.
Ne?
Öğretmenler ise büyük bir çadır içinde birçok farklı yaştan öğrenciye eğitim veriyor. Zorlu ama zevkli bir okul bence.
Ne?
Ne dersiniz?
Çok garip.
Bizim bütün ünlüler öyle çıkınca Burger King'de çalışıyorsun.
Bizim bütün üniversiteler Hamburger Üniversitesi.
3 numara Orestat Lisesi.
Evet. <laughs> A101 Üniversitesi, BİM Üniversitesi, Subway Üniversitesi.
Bizim unilerde McDonald's gibi yerlere mezun veriyor zaten, de fark göremedim.
Değil mi? Hamburger Üniversitesi'ne girmek yerine ODTÜ'de okuyabilirsin.
Lise denilince aklınızda canlanan klasik görüntüyü unutun.
ODTÜ çok abartı oldu da. O kadar da değil yani.
Çünkü burası tamamen hayallerin ötesinde.
BOM Üniversitesi Modcu.
Okul Danimarka, Kopenhag'da bulunuyor. Ödül almış yenilikçi bir mimarisi var.
Wow. Wow.
Örneğin geleneksel sınıfların aksine şöyle gördüğünüz daire şeklinde üstü açık sınıfları var. Okuldaki tüm öğretim materyalleri dijital.
Wow.
Okulda matematik, fizik gibi derslerin yanı sıra medya, iletişim ve kültüre odaklı bir eğitim veriliyor. Yeniden liseyi okuma şansım olsa ben buraya gitmek isterdim. Böyle bir yerde dersler asla sıkıcı olamaz.
Wow.
2 numara Mağara Okul.
Benim okuluma gidecek galiba. Ben böyle bir okulda okudum ha.
Mega şirket olduğundan dolayı MC bence normal bir şey ya.
Tabii canım. Benim okulum böyleydi. Mağara okul değildi de yani böyle duvar vardı böyle. 7 metrelik duvar vardı benim okuduğum lisede. Ana yol geçiyordu oradan. Bildiğim mağaraydı yani. Teknik olarak mağara tanımından çok bir farkı yoktu. Böyle gömük bir okuldu yani.
Şimdi
Böyle değil, tamam, okey. Bu daha coolmuş.
okulunuzun bir mağarada olduğunu düşünün.
Okey, bu coolmuş.
Hayır, milattan öncesine gitmiyoruz.
Be.
Burası Çin'in güneyindeki Miao
Abi izle.
Ne atıyorsun oğlum?
bölgesi. Miao insanları Çin'in geçim düzeyi en düşük etnik gruplarından biridir.
Teşekkürler mesela.
Bu geçim sıkıntısı okullarına da yansıyor. Bir okul inşa edilemediği için onlar da yakınlardaki büyük bir mağarayı okul haline getirmişler.
Allah Allah.
Farklı yaşlardaki 186 öğrenci burada eğitim görüyor. Sınıflar, oyun alanı, yemekhane, her şey mağaranın içinde ve öğrencilerin okula ulaşması yürüyerek 2 saat sürüyor.
Bu Sec ama.
Bir
Babam okula nasıl gittiğini anlatıyordu. Buradaki beden hocası kim biliyor musunuz? Bu okulun beden hocasını size göstereyim mi?
İbrahim Tatlıses'in okuduğu okul.
Bir numaralı okulu açıklamadan önce kanala abone olup aramıza katılın.
I can't man. God damn.
Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur.
Ben yoksa duymadığına hala abone değilim ya. Ben seviyorum yoksa duymadığımı videolarını. Çok sarıyor yani beni.
1 numara
Guilty pleasure gibi geliyor ama olsun.
Yüzen Okul.
Ne?
Sıradaki ilginç okul Bangladeş'ten. Uzak Doğu'da her yıl görülen muson yağmurları esnasında birçok köy sular altında kalıyor ve tabii birçok okulda.
Ne? <laughs> Fotoğraf <laughs> çok özür dilerim, çok üzücü bir fotoğraf ama yani bu fotoğraf şey gibi yani cursed picture gibi yani. Bu nasıl bir fotoğraf? Ya böyle bir <laughs> çok ya shitpost bir fotoğraf bu ama.
Bu yüzden çocukların eğitimlerinden geri kalmamaları için yüzen okullar inşa edilmiş.
What the fuck? Wow.
Bangladeş'te toplam 23 adet yüzen okul bulunuyor. Bu okullar çocukların evlerine gidip tek tek onları alıyor ve okul bitişinde de tekrar evlerine bırakıyorlar.
Oha, 23 tane fazlaymış lan.
Yani okulunuz aynı zamanda okul
Allah Allah. Bilgisayar falan da var oğlum.
servisinizde oluyor. Böyle zor durumlarda bile eğitime ara vermemeye çalışan bu insanlar bir
Abi napyon nasılsın? Temmuz'un yarısından beridir yokum, ben seni özledim, en son ceset gibi adam vardı, gel evime götürüm.
Kim konuşuyor? Kim konuşuyor?
alkışı hak ediyorlar. En sevdiğiniz okul hangisi oldu?
Hoş geldin.
Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda
Dalga olunca ne oluyor? Ders iptal oluyordur büyük ihtimalle. Komple herkesle. Bu güzelmiş, evet. Gülmeyin. Seyran Lisesi'ne gidersiniz. Lan ben Seyran Lisesi'nde okudum. Ha, oradan diyorsun. Evet, gülmeyin sakın. Vallahi işiniz oraya düşer. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.